Hepinize merhaba arkadaşlar. 11.040 11.149 bin kupalık bu hesabı istiyorsanız Brawl Stars'da benim kanalıma abone olup ve beğenebilirsiniz. En çok abone olup beğenene bu hesabı vereceğim. Sizlerle bir el Spike'la girelim. Tek hesap, çift hesaplaşmayı. Eğer bu videoya 10.000 like gelirse bundan sonra hesap benim dolu hesabım var, onları size de vereyim. Oyunumuza başlayalım. Bu geldi. Bundan biz bu hesaplaşmada yeneriz. Aha Sprout geldi. Sprout bana vuruyor. Arkadaşlar yani beğeni gelsin. Yeni hesap açtım. Lütfen bir beğeninizi alın. Arkadaşlar burada adamın gelmesini bekliyorum. Arkadaşlar bu hesaptan sonra size çekiliş de yapacağım hatta. Öldük ama bu arkadaşımız bizi bekler. Aa, 2 saniye kaldı gelmem arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar 1 saat durmadan oyun oynamamı istiyorsanız bu videoya dediğim gibi 10.000 like gelsin. Ben öldüm, arkadaşım beni beklesin ama bul geliyor. Olsun, ölsek de bir şey olmaz. Arkadaşlar ikinci olduk. 7 kupa geldi. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yani yeni kanal açtım. İnşallah beğeni atarsınız, 10.000 beğeni. Bir de lütfen abone olun.